Merhaba arkadaşlar, Kırık Manşet'ten herkese selamlar. İran'da son yılların en büyük sokak eylemleri başladı. 28 Aralık'tan beri, yani 3 gündür Tahran'ın tarihi çarşıları ve büyük şehirleri ayağa kalktı. Neden mi? İran riyali tarihinin en düşük seviyesine çakıldı. Enflasyon Aralık'ta %42'yi aştı. Gıda fiyatları %72, sağlık masrafları %50 zamlandı. İnsanlar ekmek alamaz hale geldi. Kiralar ödenemiyor, hayat durma noktasına gelmiş durumda. Başlangıçta Tahran'ın Grand Bazar ve mobil pazarlarında esnaf dükkanları kapattı. Sonra sokaklara döküldü. Göstericiler "Diktatöre ölüm, bu son savaş, Pehlevi geri dönecek" diye bağırıyor. Bazı yerlerde monarşi sloganları, "Yaşasın Şah" sesleri yükseliyor. Protestolar sadece Tahran'la sınırlı kalmadı. İsfahan, Şiraz, Meşhed, Hamedan, hatta üniversiteler bile katıldı. Güvenlik güçleri biber gazı ve gerçek mermi kullanıyor ama halk geri adım atmıyor. Bu 2022'deki protestolardan beri en büyük halk hareketi. O zaman kadınlar "Hayat, özgürlük" diye haykırıyordu. Şimdi ekonomik çöküş siyasi öfkeye dönüştü. Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan "Halkın geçimi benim derdim" diyor fakat diyalog çağrısı ise yanıt bulmuyordu. Halkta güven kalmamış, rejim İsrail'e savaştan yeni çıkmış, nükleer tesisleri vurulmuş, yaptırımlar artmış, Trump'ın maksimum baskı politikası geri dönmüştü. İran halkı artık susmuyor, sokaklar yanıyor, çarşılar kapalı, grevler yayılıyor ve bu protestolar nereye varır kimse bilmiyor. Sizce rejim mi çöker yoksa yeni bir baskı dalgası mı gelir? Gelişmeleri takip ediyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. İran'da değişim yakın mı? Beğenmeyi, abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.